Merhabalar, yeni yayına hoş geldiniz. 4 Eylül 2023 günündeyiz. Bugün sizlere tabii Çorlu'da uzun zamandır bir zehir kokusu var. Çorlu kamuoyu özellikle bununla meşgul. Bu konuda bana göre yeni gelişmeler var. Nedir bu gelişmeler? Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz Velimeşe Organize Sanayi Bölgesi içinde Pünosan isimli bir firmanın 30. yılında yeni yerine taşınmasıyla ilgili bir açılış töreni vardı. O törene ben de katıldım. İyi ki de katılmışım. Hemen şöyle fotoğrafı yansıtayım. İşte burada gördüğünüz gibi kimler katıldı törene? Velimeşe Organize Sanayi Bölgesi'nin Yönetim Kurulu Başkanı, aynı zamanda Süleymanpaşa Kaymakamı Sayın Mustafa Güler, Çorlu ve Ergene Belediye Başkanları, Çorlu Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı, Çorlu Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Başkanı, iş adamları, basın mensupları, Velimeşe Organize Sanayi Bölgesi'nin yönetimindeki işte çevre mühendisleri, böyle bir kısa bir açılış töreni yapıldı. Açılış töreni sonrasında kısaca tesis gezildi. Tabii esas konumuz bu zehir kokusu neden engellenemez? Bununla ilgili bir başlık attık. Onun şimdi gerekçesini anlatacağım. Engellenir ama bugünkü kanunlarla, bugünkü mevzuatla birazcık engellenmesi zor gibi duruyor. Neden? Ortada sorumlusu yok. Yani bu işin sorumlusu şu anda yok. Çorlu Belediyesi'ne soruyorsunuz, beni ilgilendirmiyor. Yani mevzuat olarak ilgilendirmiyor. Velimeşe Organize Sanayi Bölgesi'nin yönetimine soruyorsunuz, mevzuat olarak beni ilgilendirmiyor. Büyükşehir Belediyesi'ne soruyorsunuz, benim yetkim yok, mevzuat olarak beni ilgilendirmiyor. Bir tek ilgilendiren 40 kilometre öbür tarafta Tekirdağ Merkez İlçesi Süleymanpaşa'daki Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ndeki mühendisler. Yani şikayet ettiğinizde onlar oradan kalkıp gelecekler. Burada ilgili işte yaptırımı yapacaklar. O da neden olmaz? Onu da biraz sonra anlatacağım. Bu açılışta tabii Süleymanpaşa Kaymakamımız gerçekten tecrübeli. Bir kez daha kendisine teşekkür ediyorum. Hani her kaymakama, her valiye basın mensupları bugünümüzde kolay kolay soru soramıyor, yanına yaklaşamıyor. Sayın Mustafa Güler Kaymakamım kendinden emin. Tabii daha önce Gebze Kaymakamlığı yapmış. Ortada da müthiş birikimi var. Ve bu açılış sonrasında işte alt kata inildi. Orada bir çay molası verildi. Bir masanın etrafında. Ben de hemen işi fırsata çevirdim. Dedim madem Çorlu'da bir zehir kokusu var. Sorumluları da burada. Bütün yönetimi. Tabii yönetime şöyle bir bakarsak Velimeşe Organize Sanayi Bölgesi'nin bir müteşebbis heyeti var. 15 kişiden oluşuyor. Bu yani oranın patronu. Patron zaten %34'ü Tekirdağ Valiliğine ait, devlete. Geriye kalan %33'ü Çorlu Ticaret ve Sanayi Odası'nın. Geriye kalan %33'ü de hangi belediye sınırları içindeyse ki Velimeşe Organize Sanayi Bölgesi de Ergene Belediyesi sınırları içinde, oradan oluşuyor. Yönetim kurulu da şöyle, Bunu neden söylüyorum? Bize göre Çorlu'daki zehir kokusu şehrin kuzeyinde Velimeşe Organize Sanayi Bölgesi'ndeki bir tesisten geliyor. Bunu da sordum zaten. Orada neler, o toplantı neler yaşandı şimdi size anlatacağım. Velimeşe Organize Sanayi Bölgesi'nin yönetimine bakarsak Sayın Mustafa Güler az önce söylediğim yönetim kurulu başkanı, Vehbi Can Polat, Çorlu Ticaret ve Sanayi Odası'ndan temsilen üye, Çorlu'da yaşıyor büyük ihtimalle. Sayın Ümit Durgut, Tekirdağ Yikop, Merkez İlçesi Süleymanpaşa'da yaşıyor. Sayın Hülya İnci, Ergene Belediye Başkan Yardımcısı, büyük ihtimalle Çorlu'da ve Ergene'de burada yaşıyor. Sayın Nüvit Kırçuval, sanayici olarak orada yönetimde. Aynı zamanda Çorlu İş İnsanları Derneği'nin başkanı, Çorlu'da yaşıyor, girişimci, iş adamı. Bunun için niye söyledim? 5 kişilik yönetiminin en önemli yönetim kurulu başkanı Süleymanpaşa Kaymakamı. Yani neden Çorlu Kaymakamı değil, neden Ergene Kaymakamı değil? Tabii onların da diğer OSB'lerde görevleri var. İşte Türk Gücü OSB var, Ergene 1 var, Ergene 2 var. Çevremizde 5 tane organize sanayi bölgesi olduğu için buralarında yönetimlerinde devleti temsilen işte ilgili kaymakamlar, vali yardımcıları valinin takdiriyle görev alıyorlar. Ama şuraya geleceğim. Süleymanpaşa'da yaşayan birisinin Çorlu'daki kokuyu, Velimeşe'deki kokuyu hissedemeyeceğinden dolayı maalesef böyle yönetimde bana göre bir zafiyet, bir eksiklik var. Yaşam şehrinden dolayı. Keşke Çorlu'da yaşayan birisi orada yönetim kurulu başkanı olsaydı. Bu madde 1. Bundan dolayı da engellenemez. Kokuyu hissetmiyorsanız, kokuyu yaşamıyorsanız o sizin birinci önceliğiniz olmuyor maalesef. Burada da böyle bir durum var. Tabii onun haricinde Çorlu'da yaşayıp da yönetim kurulunda olanlar da var. Çevre mühendisleri de var. Onlardan da biraz sonra değineceğim. Bu toplantı, bu çay molasında ben hemen kamerayı açtım. Sayın Kaymakam dedim böyle böyle ben gazeteci. Çorlu'da bir zehir kokusu var ve bu zehir kokusunun da biz Velimeşe Organize Sanayi Bölgesi'ndeki bir fabrikadan kaynaklandığını hissediyoruz. Engellenemiyor. Siz de oranın yönetim kurulu başkanısınız. Siz ne yapıyorsunuz? Bu fabrikaları kontrol ediyor musunuz? Ceza kesiyor musunuz? Sizin durumunuz nedir? Sayın Kaymakamım dedi ki tabii siz öyle zannediyorsunuz ama dedi burada dedi çevreye zarar veren herhangi bir işletme yok. Öyle bir işletme olsa biz yakasından tutarız, direkt gereğini yaparız. Tabii burada dedi bizim herhangi bir yaptırımımız yok. Tamamen Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nün yetkisinde. Ama dedi bunlar aynı zamanda büyükşehir belediyelerin sorumluluğunda dedi Sayın Kaymakamım Velimeşe Organize Sanayi Bölgesi'nin Yönetim Kurulu Başkanı ve orada bana göre ben ilk defa bir şey duymuştum. Dedi ki Büyükşehir Belediyesi'nin sorumluluğunda, bazı büyükşehir belediyeleri de bu yetkiyi ilçe belediyelerine veriyor. Yani dedi ki aslında belediyelerin sorumluluğunda. Tabii burada hemen Çorlu Belediye Başkanı Sayın Ahmet Sarıkurt devreye girdi. Dedi ki Sayın Kaymakamım böyle değil. Burada tamamen dedi Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nün yetkisinde, bizim Büyükşehir Belediyesi'nin herhangi bir yetki ve sorumluluğu yok.
Demek ki burada bir eksiklik var. Bizim Büyükşehir Belediyesi'nin Çevre Kontrol Daire Başkanlığı bu yetkiyi, tabii bu kanunen veriliyor, bakanlık tarafından veriliyor. Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nün yetkisini Büyükşehir Belediyesi alabilir. Hatta o da bu yetkiyi Çorlu Belediyesi'ne verebilir. Burada bir eksiklik var. Bunun ivedi düzeltilebilir aslında. Çünkü neden? Biraz sonra onu da anlatacağım. Bu çevreyi kirleten fabrikaların ceza kesilmesi, kapatılması, mühürlenmesi o kadar kolay olmuyormuş. Onu öğrendim. Neden? Velimeşe Organize Sanayi Bölgesi'nin çevreden sorumlu bölge müdürü var. Sayın Emre Güney'in ifadesine göre yine o çay molasında ve daha sonra da birebir bu konuda sohbetimiz oldu. Çorlu şehir üzerinde bir koku hissettiniz. Bunun da zehir kokuyor. Bunun da Velimeşe Organize Sanayi Bölgesi şehrin kuzeyi, çünkü kuzeyden alıyor rüzgarı. Dediniz ki oradan bir fabrikadan geliyor. Oraya kadar gittiniz. Fabrikayı da gözlemlediniz. Şu fabrika dediniz. Hemen işte Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nün ilgili birimini arıyorsunuz. O da 40 kilometre öbür tarafta Süleymanpaşa'da. O oradan gece yarısı işte iş yerine gidiyor. Cihazları alıyor. Kalkıyor buraya geliyor. Artık kaç dakikada gelirse. Sonra ilgili fabrikayı gösteriyorsunuz ya da tarif ediyorsunuz. O içeri giriyor. Bacaya çıkıyor. Tabii bu arada bir dakika dur müdürüme haber vereyim. Dur bir patronun habersiz içeri alamamdan sonra bacaya çıkıyorsunuz. O cihazı takıyorsunuz. 20 dakika o cihaz orada çalışacak. Eğer bu arada o gaz kesilmezse, tekrar arıtmalar ya da işte baca filtreleri devreye girmezse, yani böyle bir durum var maalesef. Ancak ondan sonra işte para cezası kesiyorsunuz. Eğer bunu 3-4 defa tekrarladıysa belki kapatmaya kadar gidiyor. Para cezaları da bugünkü enflasyon yaşantısında maalesef çok küçük rakamlar. Daha önceki yayınlarda söylediğim gibi bir fabrikanın baca filtrelerinin belki de işte maliyetinin onda biri, ne bileyim çok rakamları bilmiyorum ama düşük rakamlar. Tabii bununla beraber ilgili fabrika mahkemeye müracaat ederekten bu prosedürün kanunlar ve yönetmelikler çerçevesinde yapılmadığından itiraz ediyor ve çoğunlukla da kazanıyor. Orada edindiğim intiba bu. Maalesef bu yönetmelik, bu kanun değişmediği sürece, yani bu yetki Büyükşehir Belediyesi'ne, oradan Çorlu Belediyesi'ne, Çorlu Belediyesi de anında müdahale etmediği sürece bunları ispat etmek maalesef kolay değilmiş. İkinci bir seçenekte esas olması gereken bu yetki Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nde değil, ilgili organize sanayi bölgesinde olması gerekiyor.
Tabii burada öğrendiğim bir konu daha var. Velimeşe Organize Sanayi Bölgesi'nin çevreden sorumlu müdürü Sayın Emre Güney'le az önce söylemiştim, yaptığımız görüşmede, konuşmada dedi ki biz birçok fabrikaya kapatma, kısa süreli kapatma cezası uyguladık. Çünkü dedi iş yeri açma ruhsatı verme yetkisi bizde olduğu için dedi biz bazı fabrikaları geçici süreliğine kapattık. Belki komple kapatma yetkisi de var. Tabii onu uygulamak için birazcık daha nasıl söyleyeyim siyasi güç gerekiyor. Burada en önemli sıkıntılardan birisi de devleti yönetmekle görevli hükümetin maalesef istihdamla çevre arasında kalmış olması. Yani eğer siz çevreyi birinci plana alırsanız o zaman fabrikayı kapatmanız gerekiyor. Fabrikayı kapatmak demek istihdamı, yani işçileri kapı dışına bırakmak demek. Bu ikisinden birisini tabii ki neyi tercih ediyor siyasi hükümet? İstihdamı tercih ediyor. Dolayısıyla çevreden vazgeçiyor. Diyor ki çevreyi kirletebilirsin, aman işçiyi kapının önüne koyma. Bu mantık olduğu sürece de maalesef bu çevredeki bu zehir kokusu, derelerin kirletilmesinin önüne geçemeyiz. Burada siyasi otorite, devleti yöneten Çevre Bakanlığı, hükümet, Cumhurbaşkanlığı önceliğini belirleyecek. İstihdam mı, fabrika mı, üretim mi, çevre mi? Eğer siz çevreyi birinci plana alırsanız hemen kapı mühürlersiniz. Yani bu koku nereden geliyor? İşte 20 dakika bekleyeceğiz. Şu mu bu mu, kimsenin gözünün yaşına bakılmaz. Çevreyi düşünüyorsanız, insan sağlığını düşünüyorsanız, havayı düşünüyorsanız, dereleri düşünüyorsanız derhal mühürlersiniz. İşi layıkıyla yapanlar devam eder. Layıkıyla yapamayanlar kapatır, faaliyetine son verir. Ha bu arada bazı işçiler işsiz kalır, sıkıntılar yaşanır. İşte o artık siyasi otoritenin kararına kalıyor. Biz esas konumuza dönersek bu toplantıda Velimeşe Organize Sanayi Bölgesi'nin Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Kaymakam Mustafa Güler dedi ki ben daha önce Gebze'de de kaymakamlık yaptım. Bu çevreyle uğraşmak kolay değil. Orada işte bir vidanjör firması dereden 100 metre öbür tarafa bir kanal döşemiş, boru döşemiş. Bu fabrikaların atıklarını, işte vidanjörle çekilen her türlü pis atığı oraya bir kanal yapmış. Oraya deşarj ediyormuş. O da işte 100 metre, 200 metre neyse öbür tarafta dereye karışıyor. Herkes gidiyor bu deredeki koku nereden geliyor, nasıl geliyor bulamazken bir bakıyorlar ki işte birkaç yüz metre öbür tarafta vidanjörler sürekli deşarj yapıyor. Yani uğraşmak kolay değil ama uğraşmak gerekiyor. Sayın Mustafa Güler kaymakam bu konuda tecrübeli. Orada söylediği de bu yetkinin Büyükşehir Belediyesi'ne devredilebileceği. O zaman bize de şu görev düşüyor. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi ilgili bakanlığa müracaat edecek. Bu yetkiyi Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nden alacak. Ceza kesme, kontrol, denetim yetkisi. Çünkü Büyükşehir Belediyelerin de bu konuda Birimleri var, çevre ile ilgili daireleri var. Onlar da gerekirse ilgili ilçe belediyesine bu yetkiyi devredebilir. Bizim şehrimizde Çorlu Belediyesi, Ergene Belediyesi, Çerkezköy, Kapaklı bu ilçe belediyeleri bu devirleri alıp kendi ilçelerinin civarındaki sanayi tesislerini, organize sanayi bölgelerini denetleme ve ceza kapatma hatta yetkisi alırsa bununla baş edebiliriz. Yoksa hiç kimse 40 kilometre öbür taraftan kalkıp buraya gelecek, cihazı takacak, ölçümü tespit edecek, ceza kesecek. Bunlar pek akla sığmıyor. Bunun bir yönetmelikle kanunun düzeltilmesi gerekiyor. Gerçekten bu kokuyu engellemek istiyorsak, çevreye kirletmemek niyetimiz varsa, arzumuz varsa bu başka türlü düzelmeyeceğini ben şahsen anladım. Bu yayının konusu da Çorlu'da zehir kokusu bitmez. Nedendi? İşte nedenleri de az önce saydığım sebeplerden dolayı. Velimeşe Organize Sanayi Bölgesi'nin Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mustafa Güler Kaymakamım bu işler Büyükşehir Belediyesi'nin yetkisinde deyince orada kayıt dışı görüşmelere de şahit oldum. Çorlu Belediye Başkanı Sayın Ahmet Sarıkurt hemen devreye girdi. Dedi ki Sayın Kaymakamım maalesef o iş böyle değil. Bizim şehrimizde bu yetki tamamen Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nde. Orada bununla ilgili de karşılıklı bir konuşma, tartışma da yaşandı. Çorlu Belediye Başkanı Sayın Ahmet Sarıkurt olaya hassasiyetle eğiliyor. O yüzden tebrik ediyorum kendisini. Çay molası dışında bir röportajım oldu. Aynı soruyu ona sordum. Dedim ki Sayın Başkanım madem böyle bir yetki var neden bizim Büyükşehir Belediyesi bu yetkiyi almıyor? Bununla ilgili herhalde önümüzdeki günlerde bir çalışma olacak. Yani bu olayı, çevre kokusunu, zehir kokusunu ancak yaşayan biliyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Süleymanpaşa'daki Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ndeki mühendis bunun yaşamadığı sürece anlamaz. Velimeşe Organize Sanayi Bölgesi'nin Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Kaymakam Süleymanpaşa Kaymakamı Mustafa Güler burada yaşamadığı sürece bu kokunun etkisini anlamaz, anlatamazsınız. Tabii bu toplantıda, bu açılışta Çorlu Cumhuriyet Başsavcımız da oradaydı. Ben tabii bunu çok merak ediyordum. Hani bu şehirde Cumhuriyet Savcısı yok mu? Hakimler yok mu? Onlar da bu korkuya maruz kalıyor. Onu da sordum ayaküstü. Sayın Savcım da dedi ki Ercan Bey bizim de sınırlarımız belli. Ancak bize bu konuyla ilgili suç duyurusu gelecek, ispatlar gelecek. Ondan sonra biz de zaten üzerimize düşen görevi yapıyoruz dedi. Yani herhangi bir Cumhuriyet Savcısı da kendi başına bu konuyla ilgili yani soruşturma açamıyor anladığım kadarıyla. Yani şöyle bir yerde cinayet işleniyor, bir adam birini vuruyor. Savcı görüyor, emniyet müdürü görüyor, jandarma komutanı görüyor, belediye başkanı görüyor, herkes görüyor. Kimse müdahale edemiyor. Kanunen diyor beni ilgilendirmiyor, o diyor beni ilgilendirmiyor, o beni ilgilendirmiyor. Kim ilgilendiriyor? Süleymanpaşa'daki Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nü. Diyorum ya bir cinayet, ya cinayet çevre kokusu, zehir. Yani hepimiz için nefes alamıyoruz.
Hatta toplu katliam. Ama maalesef kimse yetkisinde olmadığı için müdahale edemiyor. Velimeşe Organize Sanayi Bölgesi'nin ilgili mühendisine ya da şeye soruyoruz. Ya diyorlar ki belki Çorlu Belediyesi'nin kanalizasyonundan da, yani Büyükşehir Belediyesi TESKİ'nin kanalizasyonuna da birisi deşarj etmiş olabilir. Siz sade Velimeşe Organize Sanayi Bölgesi diyorsunuz ama diyor. Bak bu da doğru. Şimdi bunu da iyi kontrol etmek lazım. Özellikle şehrin kuzeyinde acaba oradan vidanjörle birileri TESKİ'nin kanalizasyon sistemine mi acaba bunu deşarj ediyor? Bunu da iyi kontrol edilmesi gerekiyor. Dolayısıyla hassas bir konu ama tabii Çorlu halkı da bir taraftan bu zehiri her gece ya da işte bazı geceler yaşamaya devam ediyor. Bununla ilgili milletvekillerinin işte mecliste çeşitli soru önergeleri olacak. Ama mesele artık sorunu tespit etmek değil. Yani işte Cumhuriyet Halk Partisi Çorlu İlçe Başkanlığı da bir pankart asmış. Zehir kokuyoruz, zehir soluyoruz. Bunu artık herkes biliyor. Çözüm. Bu çözümü de bu videoda birazcık anlatmaya çalıştım. Bunun sorumlusunun net bir şekilde belirlenmesi, bu sorumlunun da o şehirde olması gerekiyor. Süleymanpaşa'dan Çorlu yönetilemez, defalarca söyledik. Dolayısıyla Çorlu Belediyesi'nin, Büyükşehir Belediyesi'nin ya da bu işin sorumlularının Çorlu'da yaşıyor olması lazım. Bunun bir şekilde kanunen, yönetmeliklerle düzeltilmesi gerekiyor. Velimeşe Organize Sanayi Bölgesi'nin yönetimine yetki verilmesi gerekiyor ceza ile ilgili. Kapatma ile ilgili evet bazı yetkileri var ama bunun daha sert kullanılması gerekiyor. Yönetim kurulunun o şehirde yaşıyor olması gerekiyor. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu tür videolarımız devam edecek. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.